Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun sosyal medya hesabında Esaret dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler paylaştı. Cenk Torun ekip arkadaşının doğum gününü bu şekilde kutladı. Eğlence dolu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve bizi takipte kalın.